Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhurbaşkanlığı bütçesini görüşüyoruz. Elbette Cumhurbaşkanlığı makamı hem anayasal yetkileri bakımından hem de toplumsal ve uluslararası statüsü açısından hepimiz için oldukça önemli ve değerli bir makamdır. Kıbrıslı Türklerin, Kıbrıs Türk halkının temsiliyetinin şekillenmesi gereken bir makamdır. Ve uluslararası temsiliyeti bakımından da gerçekten hepimizin önem verdiği, değer verdiği bir makamdır. Son 2,5 yıllık Sayın Tatar dönemi ne yazık ki bu bahsettiğim makamın değerini ve özelliğini ortadan kaldıran icraatlarla dolu, siyaseten kendi içinde belirsizlik ve tutarsızlık taşıyan, hedefsizlik taşıyan, ne istediğini bilmeyen bir görüntü arz etmektedir. 2,5 yıl önce seçilen, tırnak içinde söylüyorum seçilme kavramını, seçilen Sayın Tatar, 2,5 yıl içerisinde egemen eşitlikten KKTC'nin tanınmasına, konfederasyondan ayrı egemenliğe kadar çok değişik alanlarda patinaj yaparak Kıbrıs Türk halkının toplumsal temsiliyetini dünya nezdinde ne yazık ki ciddi anlamda zayıflatmıştır. Ve bu zayıflık sadece Kıbrıs sorunu bağlamında bir itibar kaybı yaratmamış, özellikle ekonomik, sosyal ve siyasal ilişkilerde de bizi ciddi anlamda yıpratmıştır. Çünkü Kıbrıs sorunu dediğimiz sorun aslında bugün ülkenin, adanın içinde bulunduğu durumun birebir karşılığını ortaya koymaktadır. Bölünmüşlüğü ortaya koymaktadır. Kıbrıslı Türklerin haksız izolasyonlarını ortaya koymaktadır. Kıbrıslı Türklerin dünyayla ilişkilerindeki yetersizlikleri ortaya koymaktadır. Dolayısıyla biz Kıbrıs sorununa bakarken sadece adada Kıbrıs sorunu çözülsün ve önümüze bakalım, dünyayla entegre olalım noktasında bir çıkışla bir yaklaşım belirlemiyoruz. Bizim yaklaşımımız Kıbrıs sorunuyla birlikte aynı zamanda ekonomik, sosyal, siyasal ve hukuksal bağlamda Kıbrıslı Türklerin önünün açılacağı yeni bir döneme giriş bağlamındadır. 2,5 yıl önce Sayın Tatar'ın göreve gelmesiyle birlikte dediğim gibi egemen eşitlik ve iki uluslararası eşit temsiliyet tezi öne çıkarılmıştır. Fakat bu tez bir yandan ortaya konarken bir diğer yandan 1960 Kıbrıs Cumhuriyeti ile ilgili kurucu ortaklık iddiası ileri sürülmüş. Bir diğer yandan KKTC ve devlet tezleri öne çıkarılmış. Bir diğer yandan pasaportlar korunmalıdır denirken bir diğer yandan Sayın Başkan'ın da ifade ettiği gibi karma evliliklerden doğan çocukların pasaport hakkıyla ilgili olarak herhangi bir ifadede bulunulmamıştır.
Dolayısıyla bir taraftan kafa karışıklığı, bir taraftan belirsizlik bizi giderek yıpratır bir duruma sokmuş ve uluslararası ilişkiler bakımından muhataplarımız nezdinde sürekli olarak soru işaretleriyle karşı karşıya kalır durumda bırakılmış noktasındayız. Değerli arkadaşlar, biraz önce Kapalı Maraş konusu soruldu ve konuşuldu. Benim çok açık bir sorum var. Kapalı Maraş konusunda kararları kim alıyor? Kim karar veriyor? Kapalı Maraş'ın %3,5'u askersizleştirilmelidir. Kim karar verdi buna? Neden 3,5 dedi? Neden 3 değil? Neden 4 değil? Neden 5 değil? Ben size söyleyeyim, Bakanlar Kurulu'na bağlı olsa bu iş, Kapalı Maraş'ın tamamı açılır ve hepsine böyle istenildiği gibi peşkeş çekilir sağa sola. Ne oldu? Nedir yani bu işin özü? Bakanlar Kurulu evet elbette resmi olarak karar aldı. Ben de Bakanlar Kurulu kararını talep ettim yazılı olarak. Verilmedi, gizli evraktır dedi. Sen okuyamam. Peki dedim ben de. Soru tekrar açıktır. Kapalı Maraş konusundaki kararları hangi merci alıyor? Ve hangi ihtiyaca göre alıyor? İhtiyaç nedir? Örneğin Kapalı Maraş'ı biz açacağız. Açalım, açın. Hadi açın. Bu değil demek ki. Demek ki Kapalı Maraş'ı açma gibi bir düşünceniz yok. Dolayısıyla ayaklarımızın biraz yere basması gerekiyor iddialarımızı ortaya koyarken. Evet, ortada ciddi bir sorun vardır ama bu sorunu, bu Kıbrıs sorununu ve içinde bulunduğumuz bu belirsizlik durumunu ortadan kaldırmak için en temelde Kıbrıslı Türklerin ortak bir akla ihtiyacı var. Eğer bu ortak akıl yaratılamazsa sürekli olarak gerek içeride gerek dışarıda birbirimize karşı farklı argümanlarla Kıbrıs Türklerin bölünmüşlüğü gündeme gelecektir. Dolayısıyla önemli olan bu ortak aklı tesis edebilmektir. Ortak akıl anayasanın kendisine verdiği yetkiler çerçevesinde Sayın Tatar tarafından geliştirilememiştir, oluşturulamamıştır ve bundan sonraki 2,5 yıllık görev süresi döneminde de oluşturulamayacaktır. Dolayısıyla geriye kalan tek makam meclistir. Mecliste de bunu yapabilmek için bu tarafın değil ama bu tarafın kendi siyasi iradesini dile getirmesi, konuşması, tartışması ve bir ortak yol bulma noktasında çalışması gerekiyor. Bunu yapabilir miyiz? Bunu yapabileceğimizi düşünmüyorum ama yine de bunu buradan ifade etmek isterim. Çünkü aynen Kapalı Maraş konusundaki irade KKTC hükümetinde olmadığı gibi Kıbrıs sorunundaki irade de KKTC hükümetinde değildir.
Olmadığı için de bu gerilimler sürekli olarak yaşanıyor. Tabii ki hepimiz sormak isteriz. Şu anda 2,5 yıl zaman dilimi içerisinde Sayın Tatar hangi icraatlara imza atmıştır? Hangi icraatları ortaya koymuştur? Taş taş üzerine koyabilmiş midir? Kıbrıs sorununda çözüm üreten adımlar atmış mıdır? Gaziantep'in ötesine, Malatya'nın ötesine gidebilmiş midir? Uluslararası bir konferansta Kıbrıs'ı Türkleri temsil edebilmiş midir? Hiçbiri yapılmamıştır. Yapılabilecek midir? Hayır, yapılamayacaktır. Yapılamayacaktır. Çünkü uluslararası temsiliyeti gerektirecek ciddiyet ve itibarı ne yazık ki kaybetmiş durumdayız. Bunu söylerken değerli arkadaşlar, yani Cumhuriyetçi Türk Partili bir kişi, federasyonu savunan bir kişi olarak üzülmüyorum. Bir Kıbrıslı Türk olarak üzülüyorum ve sizin adınıza da üzülüyorum. Rauf Denktaş'ın muhalifiydik ama Rauf Denktaş'ın ne söylediği belliydi. Sayın Tatar'ın da muhalifiyiz ama Sayın Tatar'ın ne söylediği belli değil. Sayın Eroğlu'nun da muhalifiydik ama ne söylediği belliydi. Bir duruşu vardı, bir yaklaşımı vardı. Sayın Tatar'ın ne söylediği belli değil ve bu belirsizlik, bu çelişkili ortam bizi ne yazık ki yerden yere vuruyor değerli arkadaşlar. Şimdi bundan bir süre önce Kasım ayının başında Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun bir konferansı oldu Ankara'da. Siyaset, Ekonomi ve Toplumsal Araştırmalar Vakfı SETA'da. Ve bu konferansta Sayın Çavuşoğlu'na soruyorlar işte tamam KKTC dış politika ama KKTC'nin durumu ne olacak diye soru soruyorlar. Kendisi tam da işte bu biliyorsunuz Türk Devletleri organizasyonu bağlamındaki çalışmaların olduğu bir dönemdi. Ve çok net bir şekilde Sayın Çavuşoğlu orada belgeyi isteyene verebilirim. Bulabilirsiniz de TC Dışişleri Bakanlığı'nın sitesinde. Çok net bir şekilde KKTC'nin tanınmasının BM Güvenlik Konseyi kararı gerektirdiğini söylüyor. Demek ki burada Türkiye Dışişleri Bakanı, uluslararası hukuk yapıcısı, temel kurumun BM Güvenlik Konseyi olduğunu ortaya koyuyor. Dolayısıyla bizim de atacağımız adımlarda BM Güvenlik Konseyi zeminini kesinlikle aşındırmamamız lazım. Çözüm ile ilgili BM Güvenlik Konseyi zeminine dönmemiz ve o zeminde Kıbrıslı Türklerin hak ve çıkarlarını savunmamız ve ileriye taşımamız gerekiyor. Değerli arkadaşlar, bundan bir süre önce Anastasiadis'in güven yaratıcı önlemler kapsamında önerileri oldu. Bu önerilere burada da cevap verdik, tartıştık. Bunun karşılığında Sayın Tatar kalktı ve dedi ki ben de işbirliği önerileri yapıyorum. Tamam, onları da not ettik, onları da aldık.
Bir taraftan gerçekten Kıbrıs Türklerin ekonomik olarak dünyaya açılmasını sağlayacak ciddi öneriler vardı. Anastasiadis'ten gelen. Bu önerileri reddetmeyin ve müzakere edin dedik. Bu öneriler içerisinde Kıbrıslı Türklerin hak ve çıkarlarını gözeten unsurlar vardır dedik. Ama bunu yaparken siz de kendi önerilerinizi yapın. Her ikisini belli bir potada birleştirelim ama zemini bozmadan hareket edelim dedik. Bu zeminde çözümle ilgili Güvenlik Konseyi kararlarıdır dedik. Eğer bunu yapmazsanız herhangi bir çözüm alamayacaksınız, herhangi bir yol alamayacaksınız, irade ortaya koyamayacaksınız dedik, dedik, dedik. Hiçbir şey yapılmadı. Ne oldu ama günün sonunda biliyor musunuz? Bir şey çıktı ortaya. O çok eleştirdiğimiz Anastasiadis Güvenlik Konseyi kararları çerçevesinde öneri yapmış oldu. Ama Ersin Tatar'ın önerileri tamamen Güvenlik Konseyi kararlarının dışında, tamamen uluslararası hukukun dışında, tamamen kendi siyasi ekseni çerçevesinde oluştu. Bunlara girmek istemem ama bu öneriler öz itibariyle tartışılabilecek önerilerdi. Şimdi şöyle bir durum vardır Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Uluslararası konjektürün gerçekten dağınık bir durumda olduğunu biliyoruz. Doğu Akdeniz'deki gelişmeleri biz de takip ediyoruz. Rusya-Ukrayna savaşını biz de iyice değerlendiriyoruz. Bunların gerek sosyal, gerek siyasal, gerekse ekonomik sorunlar ortaya çıkardığını, dünyayı sarstığını görüyoruz. Pandemi sonrası zaten ekonomik olarak çok ciddi sıkıntılar içerisine girdik. Dünya girdi. Bunları da biliyoruz. Ama bunlar bir yana, bizim bir hedefsizlik içerisinde olmamız başka bir yanadır. Az önce Sayın Başkan da ifade ettiği gibi burada önemli olan karşı tarafın ne istediği değildir. Burada önemli olan bizim ne istediğimiz ve bizim kendi hak ve çıkarlarımız için nasıl mücadele ettiğimizdir. Ve adanın birleştirilmesi için Anastasiadis'in uçuk görüşlerine, savruk görüşlerine bağlı kalmadan nasıl hamle yapacağımızı oluşturmamızdır. Fakat bunun zeminini elimizden alıyorsunuz. Kıbrıs'ı Türklerin elinden alıyorsunuz. Son seçimlerde yaşadığımız federalistler, egemen devletçiler ayrımı da tam da böyle bir noktaya geldi oturdu. Bunu yapmayın dedik. Farklı görüşlere bu ülkede saygı duymak zorundasınız. Benimsemek zorunda değilsiniz. Ama bu ülkede ister üniter devleti savunur insanlar, ister federal cumhuriyeti savunur, ister konfederasyonu savunur. Kimsenin mecburiyeti yoktur sizin düşündüğünüz gibi düşünmeye. Dolayısıyla bu saygı temelinde ancak ortak fikir oluşturulabilir.
İşimize geldiğinde bunu yaratmaya çalışıyoruz ama işimize gelmediğinde bundan kaçmaya çalışıyoruz. Bu toplumsal bölünmeyi yaratan, diyalog ortamını zedeleyen ve ortak aklın üretilip Kıbrıslı Türklerin hak ve çıkarlarını bütünlüklü bir şekilde ileriye götürmemizi önleyen bir yaklaşımdır. Bölücü bir yaklaşımdır. Ayrımcı bir yaklaşımdır ve siz bu oyuna düşüyorsunuz değerli arkadaşlar. Ülkemize yeni bir büyükelçi atandı. Sayın Feyzioğlu görevine başladı. Kıbrıslı Türkleri tanımak için geziyor. Konuşmalar yapıyor. Ve en son yaptığı konuşmayı aldım. Orada KKTC ile TC arasındaki ilişkiler kardeşlik hukukuna dayanır diyor. Bu güzel bir saptama bence. Kardeşlik hukuku çok önemli bir hukuk. Dolayısıyla bizim bunu geliştirmemiz lazım. Ama kardeşlik hukuku bir toplumun, bir halkın siyasi iradesini yok saymak demek değildir. Bir halkın beklentilerini, bir halkın mücadelesini, bir halkın gençlerinin özlemlerini, istemlerini yok saymak demek değildir. Kardeşlik hukuku bir kardeş ülkenin aydınlarının diğer ülkeye sokulmaması demek değildir. Bir halkın aydınlarının terörist ilan edilmesi de demek değildir. Varsa bir sıkıntı denir ki kardeşim ben seni bu ülkeye sokmam, gerekçesi de budur. Ama bu ve benzeri uygulamalar toplumlar arası, ülkeler arası ilişkiyi bozan, yok eden uygulamalardır. Buna karşı direniyoruz. Aynen kendisinin de ifade ettiği gibi biz kardeşlik hukukunu yaşatmaya çalışıyoruz. Ama inat ve ısrarla bunu ortadan kaldırıyorlar. Dolayısıyla kendisinden bunu istiyoruz. Türkiye'ye giremeyen Kıbrıslı Türk aydınların neden giremediğine dair bize Sayın Dışişleri Bakanı açıklama yapmıyor. Adres olarak da sizin makamınızı işaret ediyor. Lütfen açıklayınız. Neden giremiyorlar? Bu sorun nedir? Yine aynı şekilde aynı açıklamasında Sayın Büyükelçinin diyor ki 74 öncesi çekilen acıları bilmeyen Kıbrıslı Türk gençleri razı etmek için ise Rum tarafı pasaport kozunu kullanmaktadır.
Hani biz 1960'ın kurucu ortağıydık? Hani biz eşit ortaktık? Hani biz 1960'tan da haklarımızı sonuna kadar alacaktık, zorlayacaktır? Dolayısıyla elbette tabii yani dinliyoruz, takip ediyoruz açıklamalarını ama Kıbrıs sorununu tarihsel olarak da biraz daha bilmekte ve ona göre konuşmakta fayda vardır. Çünkü işte bilmeden konuşulduğunda bu kardeşlik hukuku zedelenebiliyor değerli arkadaşlar. Evet, 2,5 yıllık süre zarfında Sayın Tatar'ın ortaya koyduğu herhangi bir icraatın olmadığı açıktır. Sayın Tatar'ın ortak akıl üretebilecek, ortak akıl geliştirebilecek bir kişi olmadığı açıktır. Anayasal yetkilerini ortadan kaldırdığı açıktır. Ve tabii ki elbette yani Kıbrıs sorununda bir akıl kaldı mı, bir Türk aklı kaldı mı da onu da bilmediğimi, bilemediğimi, göremediğimi ifade etmek istiyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.